Arkadaşlar merhaba. Şu anda dişi Hint bülbülümüz üçüncü gününde ilk yumurtasını yapıyor. Evet, çok güzel denk geldi. Tam yumurtladığı anı yakalayabiliyoruz. Şu an kanatlarını kabarttı. Evet, bekliyoruz. Evet, şu anda yumurtladı. Tam e, üstünde olduğu için kameranın açısına girmiyor. Yan taraftan görülebiliyor. Arkadaşlar merhaba. Şu anda ikinci gündeyiz. Sabah gün doğumundayız. E, dünden bir yumurtamız gelmişti. Bakalım bugün ikinci yumurtayı yumurtlayacak mı? Dişi kuşumuzu bekliyoruz yuvaya.
Evet arkadaşlar, şu anda kuşumuz ikinci yumurtasında yumurtladı. İkinci günde.
Evet arkadaşlar, şu anda üçüncü gündeyiz. Yine sabahın ilk saatleri. Şu anda yuvamızda iki yumurtamız var. Bakalım üçüncü günde yine aynı saatte dişi kuşumuz yumurtlayacak mı? Bekliyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda üçüncü günde üçüncü yumurtamız geldi. Dişi Hint bülbülümüz şu anda üçüncü yumurtasını da çıkardı üçüncü günde. Dördüncü günden herkese merhaba arkadaşlar. Evet, yine sabahın ilk saatleri çekimimize başladık. Bakalım dördüncü gün dördüncü yumurtamız gelecek mi? Derken dişi kuşumuz hemen yuvalığa geldi.
Arkadaşlar bu arada e, yani dört gündür yapmış olduğumuz multivitaminli gıda takviyeli yumurta mamamızı e, her gün vermeye devam ediyoruz. Evet, şu anda yumurtlamak için hazırlığını yapıyor gibi görünüyor. Evet arkadaşlar, şu anda dördüncü yumurtamız da geldi. Dördüncü günde kuşumuz yumurtladı. Beşinci günden herkese merhaba arkadaşlar. Bakalım beşinci günde dişi kuşumuz beşinci yumurtayı yapacak mı, yoksa bugünden sonra kuluçkaya mı yatmaya devam edecek? Hep birlikte göreceğiz. Dişi kuşumuzu yuvaya bekliyoruz. Bekliyoruz. Evet arkadaşlar, beşinci günde beşinci yumurtamızı da yumurtladı kuşumuz.
Evet arkadaşlar, beşinci günden sonra dişi kuşumuz e, yumurtlamayı durdurdu ve kuluçka dönemine geçti. Şu an yedinci gündeyiz. Gördüğünüz gibi beş yumurtayla kuşumuz kuluçkaya yatmış durumda. Şu an tabii kamerayı yaklaştırdığımız için yerinden kalktı. Birazdan gelecektir. Evet, yumurtlama dönemi bu şekildeydi. Yani vermiş olduğumuz gıda takviyeli multivitaminli yumurta mamasıyla beş günde beş yumurta gerçekleşti. Devamında da kuluçkaya yattı. İnşallah beş yumurtanın da beşinin de dolu çıkmasını ümit ediyoruz. Hep birlikte devam eden günlerde de yavrularla ilgili video çekmeyi düşünüyoruz inşallah gerçekleşirse. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanalımıza beğenileriniz çok önemli. Kanalımız yeni. Yeni açtık. Ne kadar çok beğeni gelirse o kadar çok e, mutlu oluruz ve videoların devamını çekeriz. Herkese iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.